Arkadaşlar şimdi kolalı falan aldık. Barbie'li. Kolalı.
Onlar ne yani Eslem Berra?
Ağzında patlayan şeker. Evet, ağzında patlayan şeker. Hadi açalım.
Evet arkadaşlar, bugün birazcık oyunu zorlaştırmak istedik. Bugün oturdukları yerden oynayacaklar ama patlayan şekeri ağızlarına alacaklar.
Hadi açalım.
Arkasına ekşi yüzü alacaklar. Yüzünü ekşitmeden sonuna kadar dayanan kazanan olacak. Değil mi? Arkadaşlar işleri gerçekten çok zor. Hem sıcak, hem ekşi, hem patlayan şeker. Bakalım kim kazanacak. üç, başlayın bakalım. Boşaltın ağızlarınızı. Evet, pıtırtıları duyuyorum sanki. Ekşi yüzü aldın mı ağzına Miray? Nasıl gidiyor? <laughs> Yüzü kapatmak yok. Kızlar nasıl gidiyoruz? Ekşi değil mi? O zaman ikinci ekşi yüzü alıyoruz. Evet arkadaşlar. Yüzünü ekşiten olmadı. İkinci ekşi yüzleri alıyoruz ağzımıza. Al Eslem, çabuk çabuk çabuk. Eslem ne yapıyorsun? Nasıl kızlar, ekşi değil mi? Oo, bu kızlar hiç yüzünü ekşitmeyecekler galiba. Hani ekşiyen yüzü bunun adı? Bu işte bir yanlışlık olmalı. Güzel mi sizce?
Hı hı.
Kız ben yüzünüzü ekşiteceksiniz diye böyle bir şey seçmiştim. Hay Allah.
Bence başka bir ekşi yüz.
<laughs>
Ne kadar ekşi yüz dedik, hala ekşi değil ya.
Evet, halen ekşimediniz yani, değil mi? Sizlere daha zor bir challenge yapmak lazım. Şimdilik arkadaşlara veda edelim biz en iyisi.
Görüşürüz.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.